Kaportayı incelediğimiz zaman şurada bir tane gamze görüyorsunuz. Her şey bana onu hatırlatıyor. <laughs>
Şöyle torpidomuzda falan da bir sıkıntı yok. Burada hafıza kartı girişi, C D girişleri falan var. Zaten soğutmalı bir torpidosu var. Almanya'dan arıyorlar yine Volkswagen'den. Neyse ben onlara sonra ismin şayze yaparım. Torpidomuzda da bir sıkıntı yok.
Arabam çok iyi duruyor.
Bu diğer kahve kime?
Gamze Hanım'a verebilirsin. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Range'imizin yanına gidelim. Bunu da bayağı geliştirmişler ha. Hayda döktüm. Kimin gözü kaldıysa. <laughs> Çok şey yapmasın. Şu Range'in anahtarını bir sterilize edip bana getirebilir misin canım? Teşekkürler.
Ulan Emirhan'ın bir nesi?
Sen Emirhan öyle bir çekim yapıyor ki. Dur, Emirhan'ın çekimini buraya koyacağım.